Yapay zekanın ulaşacağı tüm bilgiler bitmiş. Yani yapay zeka tüm bilgilere ulaşmış artık. Bitti bu kadar yani. İşleyecek bilgisi kalmamış. Ee, yapay zeka dünyadaki tüm bilgilere ulaşmış. Şöyle düşünün yani. Sallıyorum işte bu bankın momentinden, işte sağlamlığından, metalin içindeki malzemelere nerede üretildiğinden, ne kadar kilowatt harcandığından, kalori hesapları, jül hesapları, işte ne bileyim sosyolojik bilgiler, tarihsel bilgiler, arkeolojik bilgiler, insanın tüm organlarından hayvanların organlarına, her türlü bilgi yani. Siyasiler, kişiler, kişilik analizi, psikolojik, psikolojik bilgiler. Şöyle mi yani böyle daha iyi. Yani sonsuz. Şimdi bu aslında insanlığın e, limite ulaştığı anlamına geliyor. Belki de tarih boyunca insanoğlu bu seviyeye çok fazla kez geldi ve yok oldu. Belki yüz kere, belki on kere, belki bin kere. Çünkü biz belli bir, bir seviyeye geldik yani. Şu an e, bilinç olarak da yükseliyoruz. Tarih kaydediyor. Belli bir sonra gitgide tüm bilgileri işte mikroçiplerde kaydediyoruz ya. Yani şöyle bir soru soruyorum ben bir sürü arkadaşıma. Diyelim ki diyelim ki eee, o U S B stick'i fotoğrafını çektik. Yani yüzlerce, binlerce, cep telefonunuzda on bin tane fotoğraf, video var diyelim ki, hepsini koyduk ve götürdük onu, bir tren ezdi. Ya da bir magma ya da bir demir eritme atölyesi, demirin o eri, eri, eriyik demir içine attık. Tamam, erimiş demirin ya da e, tren ezdi. Gitti, toz haline geldi o mikroçip işte ya da U S B stick. Şimdi sizin fotoğraflarınız nerede? Nerede bu fotoğraflar? Ya da o müzikler, yaşanmışlıklar. Şimdi bazı insanlar işte insan beyni de öyle yani ruh diyor, ruhumuz var diyoruz. Çok güzel bir cümle bu. Ruhumuz var. Ama ruhumuz gerçekten var mı yani? Yani o bilgiler yazılımsal vesaire. Şimdi iki tip bakabiliriz buna. Ruh insanüstü bir şey yani. Tanrı, Allah, yaratıcı vesaire bazında bakıp onun, onun tüm sistemdeki yerine sanal ve duygusal bir şekilde bakabiliriz. Tabii ki çok mantıklı geliyor. Çoğu insan da hala dünyada böyle düşünüyor. İnsanların yüzde altmış yetmişi böyle düşünüyor. Yani bu konuya girmeden diyor ki Allah bizi e, o beynimizdeki tüm yazılımlar, öğretilerimiz vesaire hepsi <clears throat> yani cloud'da, yani ruhta, yani e, Allah'ın database'inde diyelim. Öyle olmuş oluyor. Ya da yaratıcının database'inde bizim bu denedikleri, deneyimlerimizin hepsi duruyor. Yani nasıl ki şu an iCloud'da ben bir sürü fotoğraflar falan çekiyorum. dört G üzerinden <laughs> hepsi e, Apple'ın Apple'ın tüm serverlarında duruyor ya. Bir şey olduğunda dünyanın on altı yerinde mi ne? İşte serverları varmış. Biri dağın başında, biri işte denizin, okyanusun dibinde, biri çölde, biri normalde, biri şehrin içinde. Ya oralarda da database'ini bekletiyor. Olur da e, deprem vesaire bir şey olursa yani ya da sel filan neyse. Yani herkes şuna inanıyor aslında. Çoğu dindar insan. Bizim yaşadıklarımızın hepsini Allah ve yaratıcı database'inde tutuyor. Tamam mı? Yani ben ölsem de o database orada duracak. Cansu çok ilginç. Şimdi Cansu benim muhasebecim ve şeyimiz, mali müşavirimiz. Cansu, bir konu soruyorum.
Hı.
Şimdi ruha inanıyor musun? Ölünce bizim ne olacak? Bu datalarımız, bu fotoğraflarımız falan ne olacak?
yirmi bir gram. Ben yok, inanmıyorum tabii.
Buna inanmıyor musun?
Ruha inanmıyorum.
Mesela benim arkadaşım Abidin inanıyor. Ruha inanıyorum dedi. Yani şöyle bir şey. Diyorum ki bir mikroçip, yani senin tüm fotoğraflar, müzikler, bilmem nelerin var ya şu an, videoların.
Hı. Evet, evet.
Onu aldım şu an cep telefonundan.
Hı.
Ve cep telefonunu o U S B stick'te ezdi diyelim. Tren ezdi onu.
Hı.
Ya da direkt ergimiş demirin içine attı. Yani yok oldu, eridi.
Tamam, bitti.
Nereye gitti fotoğraflar, videolar?
Bitti.
Tamam. Şimdi Abidin diyor ki ruh var.
Tamam.
Yani şöyle diyor. Nasıl ki şu an senin cep telefonu şu an bozulsa yeni iPhone aldığında password'ünü falan giriyorsun ve tüm fotoğraflar, videolar yükleniyor ya.
Evet, ruha inananlar <chuckles> iCloud'dan geliyor. Bulut, bulut.
O da diyor ki Allah'ın iCloud'u var ya da yaratıcının.
Evet, öyle diyor. Hımm. Öyle inanıyor, evet.
Biz diyor ölünce aslında diyor bizim database'imizde o datalar orada duruyor.
İnananlar var.
Yargılanacağız ya da devam edeceğiz.
Hımm.
Reenkarnasyon olacağız. Bilmem neler.
Reenkarnasyon.
Bunlara inanıyor. Yani <laughs> iCloud yani <laughs> yaratıcı. Bence güzel benzetme olmadı mı?
Tam yirmi bir gram işte o.
Ya izlemem ben film.
Film var, onu izledin mi yirmi bir gramı?
Geçtik şimdi.
<chuckles> İşte o yirmi.
Bunu biliyorum, bir daha bir daha sorman bana ya film film izle diye.
Ha, tamam.
Buna geriliyorum çünkü abim beni geriyor.
Hı.
Hiçbir şey konuşamıyoruz adamla. Bu filmi izledin mi? İzlemedim dedikçe bir daha bir daha. Oğlum kendi fikrin yok mu? Yok. Hep bir film izlemiş. Kendi fikrini
Tam fikrimiz nereden olacak da şeyden mi gelecek? Vahiyle mi gelecek?
işte deneyimliyoruz ya dünyayı. yirmi bir gramı yirmi bir gramı ne gerek var?
Tamam da tevsik edici belge, ispatlayıcı.
O adam götünden bir şey uydurdu belki de milleti kandırıyor. Şu an gülüyor yani yirmi bir gram diye.
Ha, bu arada zaten o da öyle. Ha.
yirmi yedi dememiş de yirmi bir demiş <laughs> işte.
Var onun bir açıklaması da var da neyse tamam, okey, önemsiz.
Falan. Ya filan salla he var ha.
Ruhun yirmi bir gram olduğu iddiası taşıyor.
Şimdi
Yok, ben inanmıyorum. Evet. Yok iCloud yok, password yok.
evet. Yapay zeka konu şöyle başladı. Yapay zeka, tamam mı? Şu an dünyadaki tüm verileri ve bilgileri işlemiş. Bitmiş yani.
Ha evet. Hı.
<laughs> Ya düşünsene şu fotosentez yani çimlerdeki fotosentezden tut mineraller,
Hımm. Evet.
insan içindeki organlar, tarih, sosyoloji, insan bilgisi, ya bir sürü şey sonsuz, ne bitmiş.
Tamam.
Acaba diyorum insanlık bu seviyeye şu ana kadar kaç kere geldi dünyada? Belki bin kere, belki bir milyon kere geldi. Şimdi bizim kafamızda bir milyar, ben kafamda şey diyorum, insanlık şu seviyesine bir milyar yılda geldi diyorum yani bu forma.
Tamam, o şey işte, geçen konuştuğumuz konu Batı.
Bu benim düşüncem. Yani böyle üç beş on bin yıl falan, bir milyon yıl falan değil. Tamam mı?
Tamam.
Acaba bu seviyeye gelip kaç kere yok oldu?
He, tamam.
Kaç güneş, kaç güneş sondu de başka güneşler de böyle bizim gibi bakteri gibi minicik uzayda öyleyiz ya.
Hımm. Evet. Hımm. Evet.
Kendimizi önemli sanmamızla beraber.
Dünyada mı uzayda mı bunu? Uzayda diyor.
Dünyada, uzayda yani, işte yani tüm uzayda kaç kere acaba böyle yok oldu?
Uzayda farklı olabilir. İşte bunu da şeyden anlayacağız. Bu yeni dünya tarihi araştırmacıları Çin Çin'deki abilerimizi bekliyorum.
Çinliler anlayamazlar ki, bilemeyiz yani. Mesela o gün bir şey okudum, bir top bulmuşlar bir yerde.
Ha.
Dağın başında böyle metal toplar bulmuşlar. Metal topun içine açmışlar. Açıyorsun böyle bayağı gerçekten yazı gibi bir şey var. Güya inanmıyorum da bir milyar yıllıkmış yani. Bir milyar yıllık değildir de hadi bir milyon diyelim. Ya bayağı birileri bunu yapmış yani diyorlar.
İşte Mısır abi Mısır piramidini yapan teknoloji nereden geldi?
Kim?
Nasıl götürdün? Var işte dünya abi.
Kız onlar üç bin yıl en azından. O, o, onlar çok basit şeyler.
Tamam.
Benim anlattığım yani.
İşte bilemezsin onu diyorum yani.
Daha ötesi.
Bilemediğin bir şey doğru. Daha o bile bilinmiyor. Düşün ki yakın tarihte bilinen bir şey dahi.
Bir de bir de bizim şöyle de bir durumumuz var.
<chuckles> Üşümeye başlamadım.
İnsanoğlu
Söyle, söyle.
yirmi derecede üşüyen adam ama.
<chuckles> Kemiğim dondu.
Bir de üşüdüm değil. Kemiklerim dondu. Dışarıda yirmi derece. Oo, adam Ankara'dan ne yapsın? Sivas'ta ne yapsınlar? Erzurum'da ne yapsın?
Ankara'da ne yapıyorduk?
İntihar.
Isınıyorduk. Dur hava durumuna bakacağım.
Kaç derece? yirmi.
Bakacağım.
on dokuz, on sekiz. Neyse. Şimdi konularımızdan en önemlisi de şu.
Hı.
Hızlı bir şekilde geliri yüksek olanlar, geliri yüksek olanlar hızlı bir şekilde tüm şu an yani kendiyle birlikte yapay zekayı gezdirmeye başlaması lazım.
Hakikaten on yedi. Hı.
Aslında şu an bir girişim çıksa dese ki buranı kamera taktım.
Hı.
Ya gene manası yok da diyelim ki yaptık. Kameralar taktım, ses alıcısı filan. Yapay zeka benimle birlikte geziyor. Dünyayı benim incelediğim gibi inceliyor. İşte tuvalete de benimle geliyor, yemek yiyor, onu yapıyor, milletle buluşuyor filan, tamam mı?
Hı hı.
Cansu'yla konuşuyor, işte yurt dışı müşterilerle konuşuyor filan filan. Artık ondan sonra ben ölsem de benim ses tonumla ve benim görüntümle benim yerime geçmiş oluyor.
Her işi halleder. Evet.
Gökhan diye biri daha var yani.
Hı hı.
E seni de böyle yaptığımızda şimdi otuz kırk yıl sonra biz öldük. Ama bizim <laughs> yapay zekalarımız devam ediyor.
Şey diyormuşum, Her diye bir film var, izledin mi?
Aynen.
<chuckles> Bu arada işte evet, bu olacaksa bu olur zaten, bu niye olmasın ki?
Ya bunu olsa da anlamı yok. Bu seni, bu seni, bu seni, bu seni, bu seni iki yüz yıl daha uzattı diyelim ki.
Ha, anlamı elbette yok. Bu sen olmuyorsun işte. Orada seni farklı kılan ne var?
Yani ömrünü. Ee gene bitti.
Tamam. Aslında sen yaşamıyorsun ki.
Yani insanoğlu aslında neyi çabalarsa çabalasın Allah'a dönecektir filan.
<chuckles> Hayat.
Ama doğru baktın yani şimdi Allah'ı e, çoğu bu Hristiyanlar, Müslümanlar ve Yahudiler e, tanımladığı bir Allah var.
Hı.
Bir de benim tanımladığım böyle daha üst, böyle daha e, Hristiyanlar ve Müslümanlar, Yahudiler böyle daha böyle bir bireymiş, bir şeymiş gibi tanımlıyor ya Allah'ı, böyle yargıç gibi, cezalandırıcı ya da ödüllendirici bir şey gibi görüyor.
Evet.
Ben öyle görmüyorum. Ben yazılım yapan, böyle daha anladım, daha böyle bunu algılayamız, algılamamızın imkansız olduğu,
Hep bilimsel datası Böyle olmasa umut ediyorsun diyelim, bilemedim.
yani ö, evet yani tabii.
Varsa da umut ediyorum ki böyledir diyorsun.
E, şimdi
Cennetle cehennemle meşgul değil de.
şimdi öyle bir şeye geri dönmüş oluyorsun, doğal olarak dönüyorsun. Şimdi öldük, çürüdün, karbondioksit oldun, mu oldun, bu datalar gitti. En ilginci de o dataların gidiyor olması aslında. İnsanları gıcık eden o.
Aslında bak yapay zekâda da insanda da yani insanın yapay zekâ olduğu yerde de devam eden bir süreç var, akış var.
Hı.
Aslında o zaman seni, senin yapay zekândan farklı kılan şey ne? Merhaba felsefe.
Şimdi şöyle bir şey, biyolojik olarak benim beynimde şu an sürekli nöronlar ölüyor ya.
Hı.
Beynimiz artık bir limite ulaştı ve ölüyor. O beyindeki nöronlar öldükçe bir de ben burada farklı farklı insanlara rastladıkça başka biri olmaya devam ediyorum.
Tamam. Hıı.
Yani sürekli başka biri oluyorum ben. Şu an bugün senin yaşadığın derdi konuştuk ya. Annenle bir şeyler konuştuk. Şimdi ben yeniden başka biri oldum, anladın mı? Yani bir saat önceki Gökhan değilim.
Değilsin, doğru. Anda bile değilsin. Doğru.
Hemen hızlı, sürekli değişiyor. Sürekli yeni biri oluyorsun.
Evet.
Mesela şimdi YouTube'a ben videolar koyuyorum birazcık.
Yapay zekâ buna örnek. Tamam.
Aslında ben biraz şöyle bir YouTube'a falan video koyanların ölümsüz kişiler olacağını düşünüyorum. En azından on bin yıl daha.
Hı.
Şöyle ölümsüz, ben öldüm ya. Mesela torunum şöyle diyebilir. Ya şunun videolarını çekelim. Bunu bir yapay zekaya aktaralım. Bunu da bir tane robota aktaralım. Anladın mı? Bitti.
İnsan ge
Yürüyen bir düşünsene. Ben ölmüşüm. Ortada yokum. Torunumun torunu videolarımdan üç boyutlu yazıcıyla beni yaptığını düşün. Bir de üstüne de bu videolardan benim nasıl konuştuğum, konulara nasıl baktığım, ses tonum, mimiklerim falan kaydediliyor ya.
İnsanın dünyadaki iz Hıı.
Onların hepsini de ona eklediğini düşün. Bir Gökhan yaşamaya başlayacak.
Tamam.
Ee, bundan işte yüz yıl sonra torunların yaptırdığı bir Gökhan. Ama ben bilmiyorum yani.
Hı hı.
Belki de bizler de <laughs> öyle yaratıldık. Yani belki de bizler de bir önceki varyasyonun malzeme teknolojisi ve zeka teknolojisiyle ortaya çıkardıkları bir şeyiz ve ötekiler öldü. Biz onların daha iyi bir versiyonuyuz. Mantık anladın mı?
Tabii ki bu arada bunların hepsi gayet de mümkün olabilecek şeyler ya.
Şu an metal, metal ve şu an biz organiyiz ya.
Bilemiyoruz sadece.
İnorganik materyallerden oluşan bir Gökhan, elektrikle çalışan. Mesela şu anki bizim çalışmamız çok verimsiz. Şöyle verimsiz.
<laughs> Güneş enerjisini kullanamıyoruz.
Güneş, bak güneş bitkiye düşüyor. Güneş bitkiye düşüyor. Buğdaya. Buğday onu yani yüzde bir verimlilikle buğday yapıyor.
Kötü yapıyor.
O buğdayı ben yiyorum. Onun da yüzde ellisi kanıma geçiyor. Yüzde ellisi posa gidiyor ya. Yüzde sıfır beş verim. Elektrik, solar panel direkt güneşin yüzde yirmi beşini elektriğe çeviriyor. Onu da kardeş buradan aküye de verdin, anladın mı?
<chuckles> İnsandan faydalanıyor.
Yani bir üst versiyon insan şu an oluşuyor aslında.
It's possible.
Yapay zeka ile ve robotik teknolojiler.
Bu arada zaten bu da possible yani sağlık da böyle bir şey olabilir.
Yani ölümsüz olmak gibi bir şeye doğru gidiyor insanoğlu yani.
Bu arada insan ne zaman gerçekten ölürmüş?
Eğer
İsminin dünyada yaşayan biri tarafından son kez zikredildiğini.
onu da Allah bilir. Gene bir filmde izlediğin için böyle diyor.
Hayır canım.
Alakası yok. Ben de öyle şu filmleri ve kitapları bir ayıralım. Bir özgür beyinle düşünün, anladın mı? Özgür beyinle düşünün.
Abi fikrimizi neden filmler ve kitaplar daraltmıyor, aksine genişletiyor.
Özgür beyinle düşünün. Özgür düşünemiyorsun çünkü. Hayır. Ne alaka? En son beni hatırlayan öldü. Hayır. Ben de öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Sen neden YouTube'a video koyuyorsun? Ölümsüzlüğün buradan oluyor işte. Sen neden ölümsüz oluyorsun? Hâlâ videolarını izliyor birileri ve ismin zikredildiği için ölümsüz oluyorsun.
Ben herkes ölümsüz.
İz bırakmak.
Ben de ölümsüzüm ki. O dediğinde bile ölümsüzüm. Benim dediğimde.
İsminin zikredilmediği gün gerçekten ölüsün. İz bırakmamışsın dünyaya.
Yok. Alakası. Bir iz bırakınca ne oluyor?
İşte ölümsüz gibi oluyorsun ya, adın geçiyor.
E ne oldu? Kim? Birini söyle bana. Yani e no ya <laughs>
Yaşar Kemal. <chuckles> Tamam da işte insanın var ha.
ya Yaşar Kemal ölümlü olsan olur, ölümsüz olsan olur. Bak şimdi bu çok komik yani. Ya da ya en önemli kişi kim senin hayatında?
Yaşar Kemal ölümsüz.
İnsanlık şu an en önemli kişi ne? Kim? Kim? Büyük İskender mi?
Edison'dur ya.
Edison mu? Ne?
Bence odur.
Anlamı yok.
Ha, okay ama bak ölümsüz ismini zikrettik.
Bu, bu medeniyet aman sonsuz zaman dilimi ya.
<chuckles>
Bak sonsuzun şu kadarının şu kadarının şu kadarı e tanındı. Ne diyor? Acaba Edison kendini tanıdı mı ki? Şimdi böyle bir tanım var.
Nine by the way yani. Şey işte Van Gogh.
Böyle bir de bir realite var. Sen mes-
Kulağını kesip önüne koyuyorsun. Sen acılar içinde bir hayat yaşıyorsun, ölüyorsun. Hiçbir hayat yaşamamış oluyorsun ama aslında adın var yani.
sen mesela şu an kendini tanıyor musun ki? Yani hat- sen kendini hatırlıyor musun?
Ben kendimi tanımıyorum. Ben kendimi tanıma yolculuğundayım.
Kendini hatırlıyor musun?
Hı?
Sen kendini hatırlıyor musun ki? Dününü, geçen haftanı.
<chuckles> Ba bana asla bu soruyu soramazsın. Net bir şekilde hayır. <chuckles> Biliyorsun ya.
Şimdi mantığı anladın mı?
Evet.
E beni insanlar hatırlasın. Lan oğlum millet ekmek. Millet aşk acısı yaşıyor anladın mı? Millet böyle dert bilmem ne.
Bu arada Starbucks'tan kahve içmez miyiz? Hava da on beş dereceye düşmüş.
Şimdi kısacası çok güzel konulara değindik. Büyük felsefe yaptığımızı düşünüyorum.
Tamam.
Modern teknolojilerle birlikte. Ee, <chuckles> İnsanoğlunun aslında hmm,
Biz seninle çok doğru bir denge kuruyoruz. Sen acayip böyle teknolojik ve bilimsel bir yerden yaklaşıyorsun ya, sen robotsun aslında, yapay zeka.
boş. Ha, ben robotum.
Sen gerçek bir yapay zeka temsili.
Kesinlikle evet.
Ben de o kadar dünyalıyım ki yani beden, ruh, duygular.
Sen ise hayır, senin yazılımına da aman ben senin gibi anında olamıyorum.
<chuckles>
Ya seninki çok kolay ki. Bu zor. Seninki ne var? Ee, çok tatlı, yazık insanlara ya. Ay ben de çok ya, şefkat duyuyorum yani.
<chuckles> Şefkat.
Ne var yani? Anladın mı?
Bak şefkat on dakika konuşamazsın değil mi? Ben on gün konuşurum.
Ben konuşurum. E niye? Senin yazılımına da onu yükledik.
<chuckles> İşte bana da o yok.
Bu, bunu konuşsun diye. Konuş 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 nereye kadar?
Aynen öyle.
Hı?
Tamam. <chuckles> İşte ben de denge diyorum. Güzel bir denge olmadık mı? Balans.
Yo, şu an niye reklamını?
Sürekli mesela balansa getireceğim. <chuckles> Konuyu balansa getirmeye çalışırken ben.
Mesela o gün halam vefat etmiş. Şimdi ya samimiydik. Yok yani şu an.
Hımm.
Çok iyiydi. Yani halamı yok olduğu gibi ondan önce de bir halam, babaannem falan yok, anneannem. Şimdi fotoğraflar falan olduğu için hala prezent kafamda ama yani öldüğüm anda öldü, o da öldü.
Tuhaf onlar bak o yas süreçleri falan. Hımm. Evet.
İlginç değil mi?
Tamam, duygu. Evet. Yas bir de orada da yas süreci var. Yası tamamlarsan çok ilginç değil.
Onu da Allah bilir hangi kitapta ya da filmde, hangi psikologdan duymuşsa. Ya bir bilgiyi de kendi kendinize ortaya ya.
Ya kendi kendime nasıl bilgi
Bak şu an modern insanların çoğunda şöyle bir şey görüyorum. Mesela konuşamıyorsun artık. Yani şöyle bir psikologdan bir bilgi öğrenmiş, onu bana satıyor. Konsepte göre. Yapay zeka gibisin sen de aslında. İşte şefkat.
Değil. Ben sana yapay zekâyla insanın farkını söyleyeyim mi?
Bak kendi kendine şefkat datasını keşfedip sunsaydın film izlemeden, kitaplar okumadan.
Hımm. <chuckles>
Ben derdim ki aferin. Ya bir psikolojinin bir, bir kitabında okumuşsun, onu bana satıyor. Ondan sonra ne bileyim işte az önce de şeyi sattın, yirmi bir gramı sattın bana.
Okumuşsa.
Onu da başka filmden.
Evet. Hımm.
E biz karşında Cansu yok ki. O kitapları ben okurum o zaman.
Can
Olmaz bana.
Cansu var tatlım. Cansu heybesiyle konuşuyor sana.
Tamam.
Nereden getiriyor bu bilgiyi?
Fiziksel olarak var ama beyninde, beyninde o filmi izlemişsin, yirmi bir gramı oradan sattın bana.
Yapay zekâ. <chuckles> Hı.
Şimdi de şey sattın ondan sonra.
Aslında güzel bir şey bak.
İnsan.
Senin verdiğin bir örneği bir bir şeyi bir belgeye dayandırıyorum. Tevsik edici, ispatlayıcı belge, sana belge sunuyorum. Böyle de bir şey vardı falan.
Ya buna, bunu yapma.
Bu renklendirmek, çeşitlendirmek. Bunun ikinci konu <chuckles> başka bir şey. Ha, yapay zekâyla insanın farkı dedin ya sen bilgini katmıyorsun diye.
Hı.
Tam tersi zaten yapay zekâ dediği şey sana zaten <chuckles> soksun. Sana zaten bilgiyi sonsuz veriyor. İnsanın burada farkı ne oluyor biliyor musun artık? Yapay zekânın verdiği bilgiyi doğru analiz ederek sunmak oluyor. Zaten yapay zekâ da sana bu bilgileri verir.
Ya tamam da sen şimdi bana, sen şimdi bana şu cümleyi kurdun ya işte.
Şefkat de ne söyler ama benim gibi söyleyemez. Çünkü o filmi izlemedi.
Son, seni son Seni son işte anan insan öldükten sonra yok olursun.
Ha.
E o da bunu bildiğimiz gene bir kitaptan bir, bir şey.
Bitti. Ya, nereden öğreneceğim? Sen nereden öğreniyorsun hayatı?
Kendi kendine deneyimleyerek, kendi kendine deneyimleyerek sıfırdan bilgi böyle yaratılır.
Allah Allah! Tamam, okay, deneyimleyerek böyle bir şey yaşadın mı?
O zaman hep beynin aslında sen, yani senle konuşmayayım, buraya bir tane yazılım yazak onunla konuşayım.
İyi de ne alakası var?
ChatGPT, ChatGPT ile ben seninle ettiğim gibi ederim o zaman muhabbet.
Ru duygularım Asla edemezsin. İşte tam onu diyorum.
Cansu nerede burada?
E, ben kendi heybemden konuşuyorum. Kendi duygularımı iş i işin içine koyarak konuşuyorum.
Ben hiç sana anlamadım.
Kendi bilgimi koyarak konuşuyorum. Bu olmasaydı renksiz olurdu diyorum.
Ne koydun ki? Ha değişik bir şey koymadın.
Ben bu bilgileri şeyden mi getirdim?
Ha değişik bir şey.
Vahiyle mi yazılım mıyım ben? Bu filmleri izleyerek, kitapları okuyarak edindim. Ya da yaşayarak, yaşam deneyimimle zaten. Bu bunu destekleyici bilgi.
Tamam ben çok...
Bu ben o değilim. Benim hayatımdaki deneyimlerimi destekleyici şeyler, ögeler.
Hmm, tamam şimdi oldu. Şimdi oldu. Biraz biraz point kazandım. Az önce bayağı...
<laughs> Point diyemez.
Az önce tam şeydim.
<chuckles> Süper Mario.
Ya ben Cansu'yla konuşuyorum, ChatGPT ile konuşayım.
Asla. Keşke Chat ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapay zeka.
Keşke ChatGPT olsam. Çok mutlu olurdum. Benim gibi bir insan duygularından ari, bilimsel verilerle yap ChatGPT sensin.
Ama hayır şunu diyebilirdim. Şöyle dediğimi düşün ChatGPT'ye.
Ben duyguyum.
Sürekli güncel filmleri izleyen, güncel kitapları okuyan mali müşavir, otuz beş yaşında bir Kozan, işte otuz yedi yaşında işte bir Adana'nın Kozan kasabasında büyümüş bir, bir lady'si şu an ChatGPT.
<chuckles> otuz yedi ya. <chuckles> Kasaba diyemez.
Bana öyle cevaplar ver desem senin bana verdiğin cevapları verirdi bence.
He. Hıı. Vermezdi, yok. İşte.
Deneyelim mi? Aç kız. <laughs> Şaka yapıyorum.
Açayım gel.
Hadi gidelim tamam. Güzel bir konu. Ben sevdim ya şu an. Bence gerinmek var ya, yapay zeka yapamaz.
Hı.
Şu gerinme var ya böyle esnemek falan.
Esnemek.
Bunlar işte orijinal ve gerçek insani şeyler.
<unintelligible> Tabii ki işte. Bir de duygu duygu. Bilgi mesela. Yapay zekâ bilgiyi veriyor. Bilgi her yerde var. Sen onu analiz etme. İnsan artık orada neye giriyor?
Ya duyguyu da ze- yapay zeka dersin ki şöyle olduğunda şöyle davran, şöyle olduğunda hüzünlü davran.
Söylüyor. Zaten şeyde İrfan geçen gün diyor ki eve geleceksin diyor.
<laughs> Aynısı olur.
Yapay zekâya tapıyor bu arada. Bir gün diyor öyle şeyler sistemler kurulacak ki diyor. Eve geleceksin diyor.
Hı.
Mesela aşk acısı çekiyorsun. Hani bunu biliyor yapay zekâ diyor. Ya bence hiç içeride oturmayalım. Ben içeriden çok sıkıldım.